Hepinize arkadaşlar, ben Tuğrul abi, sizlerle beraber basketbol oynuyoruz. Basketbola hareketler yapacağız. Başlayalım. Şimdi ilk hareketimiz şu. Sektirmek. Şöyle. Kaç kere sekti. Şimdi ilk başta ba- basketbolun kuralları. Üç adımdan sonra başka atamıyorsun. Ve smaç var. Mesela em, dipten geldin. Fotoğraf atmak istiyorsun. Smaç baş, basacaksın yani. İki, iki tane gol atıyorsun. Ama futbolda öyle bir şey yok. Basketbol. Uzaktan atarsan üçlük. Birlik yok. Şimdi başlıyoruz hareketlere. Bir tane bu. İkinci hareket. Düşmanlarınızı korumak için geliyor ya düşmanınız. Şöyle yapın. Şöyle. Kafanızda şurada durdurun. Futbola benziyor ama biraz. Şöyle. Düşman burada ya. Arkanız boş. Arkanıza atıyorsun. Şöyle. Böyle. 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 Şöyle bir de futbolda şöyle bir hareket var. Bir de düşman arkada olduğunuzu gö- görüyorsunuz. Şu hareket. Böyle. Şimdi böyle. Şimdi bir de bak arkadaşı yapar. Arkadaşınıza pas atmak istiyorsunuz. Arkada birisi var. Böyle. Pardon. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkaya atıyorsun. Geç sen arkaya. Atıyorum mesela. Tut. Böyle. Şimdi de eğer böyle em, kaleye gitti. Böyle bir şey kullanacaksınız. Arkanızı şöyle açacaksınız. Böyle atmak isteyenler düşman bilmeyecek yani sizin attığınızı. Bir de şöyle atıyorsun. At buradan atan. Bir de arkadaşlar gö göğüs pası var. Şuradan böyle. Şöyle göğüs pası. Gel atarsın. Şimdi ben kardeşime göğüs pası atacağım. Geç. Şöyle. Böyle. At. Şöyle. Göğüs pası bak. Şöyle. Göğüs pası. Ellerimiz şöyle. Beklerken şöyle. Ata, atarken de böyle açık olacak. Eğileceğiz biraz. Ve şöyle göğüs pası.
Yerden de sektirebilirim. Ver. Şimdi yerden sektireceğim. Yerden yapacağım. Bacaklarımızı açtık. Bacaklarımızı açtık. Pozisyon. Eğiliyoruz. Tutuyoruz. Attık. Şimdi bu. Şimdi ver ata. Şimdi iki kere yerde yapıyoruz. Geç. Eğiliyoruz. Böyle. Ver. Ver onu. Ver. Şimdi ver.
Beş ekleyeceğim. Arkadaşlar.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir, öbür hareketi bir daha yapıyoruz. Eğiliyoruz. Çömeliyoruz. Şimdi arkadaşlar sektirme yarışı. Sektirme. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi burada altmış olan kazanıyor. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, dokuz, altmış. Atan şimdi sıra sende. Sen kaç sektireceksin? altmışa kadar. altmışa. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ve ben kazandım. Ve şimdi müzikte oynuyoruz. Kardeşimle yapacağım bir hareket var. Bu çok güzel bir hareket. Şimdi gel arka. Bak, onu bıraktık. Şimdi çık adam buraya, çık. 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 Sesim korsanda fethi. Uvamda samda. Eh.
Acaba bu çocuk nerede? Nerede bu çocuk?
Aa burada. Evet. Bırak kendini, bırak, sal. Geriye yaslan. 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 Ya yaslan Atan, korkma. Korkma. Bırak. Tutacağım seni. Bırak. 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 Atan elini bırak. Bırak.
Sesi koysam da ve de ve da kusam da.
Arkadaşlar abicim bir çekim. Arkadaşlar görüşürüz. Abicim bir çekim.
Bir daha mı?
Abicim bak. Arkadaşlar bu hareket yapacağım size. Çekin bakalım bir.
Şimdi çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu videodan sonra sinyor taklacı yapacağız.
Evet, evet.
Sinyor taklacının hareketleri. Ters taklatma göstereceğim. Hadi. Video bitmiştir burada. Hadi görüşürüz. Dostlar, canlar, babalar.